Lazım her nefeste Allahu demek. Gizli şirk nispetten çok çabuk geçmek. Gizli şirk nispetten çok çabuk geçmek. İstiyorsan havzı Kevser'den içmek, tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. İstiyorsan havzı Kevser'den içmek, tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Kavuşursun sonsuz olan nimete, gönülde girersin yarla halvete. Gönülde girersin yarla halvete. Gark olursun canım bitmez rahmete. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Gark olursun canım bitmez rahmete. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Boşa geçirme alemde zamanı. Öğren ustasından sen bu sanatı. Öğren ustasından sen bu sanatı. Bulursun bitmeyen huzur rahatı. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Bulursun bitmeyen Huzur rahatı. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Veli Nebi olur alemde dostun. Gül karanfil olur senin de kokun. Gül karanfil olur senin de kokun. Sevinir şad olur daima ruhun. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Sevinir şad olur daima ruhun. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Gönülden yapar hep sana muhabbet. Yaşarsın ebedi büyük saadet. Yaşarsın ebedi büyük saadet. Gece gündüz verir sana ziyafet. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Gece gündüz verir sana ziyafet. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Sevap edersin sen hemen günahı. Çok çabuk geçersin köprü sıratı.
Çok çabuk geçersin köprü sıratı. Bulursun bitmeyen cennet hayatı. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Bulursun bitmeyen cennet hayatı. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Doğru yol var iken eğriye sapma. Kendine alemde kötülük yapma. Kendine alemde kötülük yapma. Erdinç'in sözünü yabana atma. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Erdinç'in sözünü yabana atma. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Tabi ol can Muhammed Mustafa'ya. Hu.